Evet. Bir kuş alma muhabbetinde güvercin mezatına gitmiştik. O zaman bir sarhoş bir abiyle, kafası iyi olan bir abiyle bir imtihanımız vardı. Onu anlatmamızı istediler. Biz askerden yeni geldik. O zaman kuş falan yok işte. Kuş topluyoruz. Cebeci'ye indik. Aydın Ataman'ın ihaleye. Sürekli oraya gidiyoruz ama her hafta. Sektirmiyoruz. Haftada iki gün ihale var, iki gün oradayız. Bu abi de bizi demek ki daha önceden takip etti orada. Ben dışarıya çıktım çay almaya. Çay aldım, oradan ilaçlara bakıyorum. Hakan da orada şeye geçti. Orada adam biri oturuyor şöyle ama sandalyede. Üç ileri iki geri yapıyor sandalyede adam. Kafayı bir kaldırdı şöyle. Şşş, bana bak, ne arıyorsunuz? İlaç bakıyorum da abi dedi. İlaç değil oğlum, ne arıyorsunuz? Ha, kuş almaya geldik abi dedi. Yanaş. Yaklaştım buna. Kuşun kralı bende. Tamam mı? Alacaksanız Mamak'ta oturuyorum, gidebiliriz dedi. Tamam abi dedim. Geçtim, Hakan dedi ki ne diyor dedi. Kuş varmış, kuşlar varmış dedi.
Ha, muhabbet kuşu kaçmış lan.
Tarihmiş kuşlar dedi. Mahzenden çıkaracakmış dedi. Ben de biraz şişiriyorum tabii. Hakan da dedi ki Tuncay'a sakın söyleme dedi. O ara Tuncay geldi. Ne konuşuyordun lan adamla dedi. <laughs> Cem Yılmaz diye yeniden tanımış ya. <laughs> Dedim ki bir şey yok dedim. Harbi ne konuşuyordun dedi. Vallahi kardeşim dedim. Hakan dürttü beni. Dedim tutamadım artık yani.
Söylemedi. <laughs> Dayanamadım.
Adam abi adam o kadar bir bilgi verdi ki bana o ara. Gizli o kadar dosya söyledi ki. Bünyem kaldırmadı yani. Attım dışarı. Dedim ki kardeş adamın mahzende dedim acayip kuşları varmış dedim. Tuncay koptu gitti adamın yanına. Gelin lan dedi. Hakan oğlum git işine gücüne manyak mısın adam kafası güzel görmüyor mu adamı dedi. Oğlum gelin dedi. Böyle yaptı Hakan'a. Şşş. Beni dinle beni. Hey. <laughs> Adam peşine düştü kardeş.
Arabaya bindiniz.
Adamın peşine düştük. Ay var mı araba? Arabam falan yok. Beraber gideceğiz dedi. Tamam abi aldık bunu arabaya. Adam gidene kadar anlattı anlattı kuşlarını. Tuncay o kadar heyecanlı ki araba üçüncü viteste bağırıyor. Duymuyor vites motorun sesini yani. Adamın evinin önüne gittik. Bizim hemşeriler. Annesi Bayburtluymuş.
Ha.
Girdik yaşlı bir teyze. Ola oğlum yine kimi getirdin ha buraya dedi. Ana misafirler var dedi. Çay koy. Yok teyze zahmet etme saat de geç.
Gece on iki.
Zahmet etme teyzemi yorma abi dedik ya. Şöyle ay, misafir geldi dediler çay için. Yok abi içmeyiz sağ ol falan. O zaman kahve için. Yok abi teyzeyi yorma dedim ben. Abim de demek ki yani düzeni bozulmuş. Annesiyle yaşıyor. Neyse abi evin altında böyle kapıyı açtı, mahzenin kapısını.
Mahzenin kapıyı açtı, içeriye girdi, bir tane bozdumanlı çıkardı dışarı. Bizi şimdi kümesin kapısına geldi şöyle. Şimdi şöyle bir iki ileri bir geri ana deliği tutturamıyor. Abi ben açayım mı diyorum. Şşş, karışma. Yerine geç. Tamam abi. Ben geçtim yerime, neyse zar zor buldu şeyi, açtı kapıyı. Bir bozdumanı getirdi. Kralında yok. Vallahi yok. Oyunlu mu abi bu dedim. Bırakayım mı lan? Ayak gitsin mi? Abi kurbanım yapma dur. Eline yapıştı kapıyı.
Baya bir gece.
Böyle abi böyle. Vallahi ayağa gider. Abi dur falan, Hakan o ara elinden kuşu aldı.
Aferin lan size. Aferin lan size.
Elinden kuşu alınca böyle yaptı. Anne! Polis çağır! Gasp var! Abi dedim ne gaspı? Ola oğlum ne oluyor yani bir de. Teyze bir şey yok. Abi olaya çok kaptırdı kendini dedim. Şşş anne! Polis çağır! Gasp var! Verin lan kuşumu! Abi kuşum tamam. He tamam. Bırakıyorum bak. Yok abi bırakma tamam canın yerim, biz sana inanıyoruz. Abi onu aldı. Abi kutuya koymuş. Şşş, benim kuşlarımı kutuya layık mı lan? Siz altın kafeste lan ben onlara. Bakıyorum oğlum. Tamam abi büyüksün. Abi üç tane sırın gibi delikanlı. Abi artık ne içtiyse vodkaya viski mi karıştırdı? Ya da
Kolay
kolonya içti. Muhtemelen Eyüp Sabri'ydi herhalde. Kolonya'da. Çakma çaksa patlayacak adam yani. Ben Hakan'a dedim ki büyük ihtimal ispirto içti. <laughs> Başka bir şeyin kafası olamaz abi. İçeri bir daha girdi. Bir tane daha kuş çıkardı. Bunları ben buldum. Kralında yok. Mahzenden. Tamam abi. Aya gider. Bakın bırakıyorum. Abi bırakma. Böyle abi böyle. Bırakırım. Abi bırakma. Eline yapıştı bir daha.
Bırakma canlı yiyeyim.
Eline yapıştı bir daha böyle yaptı. Anne! Polis çağır! Gasp var.
Kadın da alışmış öyle ki.
Samet gitti iptal.
Samet dışarıda öl.
Dışarı çık da bir hava al.
Dışarıda öl, öleceksin.
Neyse. Arap var.
Öl, öleceksin.
Neyse. Arap var, boz dumanlılar falan filan. Bir çift sarı var içeride. Kiremit sarı. Eski köy kuşları var ya. Ben dedim ki abi bunlara da dedim. Yani ben benim ağzımı diyor ya. Ben nereden dedim ona ya.
O benim saraylı erkeğim ya.
Bunlara da herhalde yumurta çekiyorsun abi dedim. Sen ne biçim konuşuyorsun lan?
Oğlum bana bakın lan. Anam avladı bak. Oğlum şşş. Allah Allah. Onlar var ya. Atası bunlar. Atası. Milyon verin namussuzdur ver. Tamam abi. Büyüksün abi. Parmağını sürüyor bir yandan. Hakan dedim ki adam iyice vahşileşti. Ya alak ya da almadan gidelim. Destur istedik abi dedim. İçeri girebilir miyiz dedim kümese. Bir şartla. Ne abi şartı? Ayaklarınızı güzel silin. Hastalık var. Tamam abi ayaklarımızı sildik. Betona siliyoruz abi. <laughs> Sanki kapının önüne dezenfektan su koydum da biz içine, biz içine girip çok çok yapıp girmedik içeriye.
Gider.
Betona sildik, hastalık gitti. Girdik kümese. <clears throat> Anan aşağı, baban yukarı. Anası da garibim yukarıdan diyor ki oğlum ver hepsini de kurtul. Ana sen karışma. Sen hep karışıyorsun, ben hep zarar ediyorum. Karışma sen. İçeri gir, kahve yap. Abi yorma ana. Kahve yap çabuk misafirlere de. Allah Allah. Tamam abi. Sarılara ikna yeri geldi bu sefer. Hepsini aldık kuşları. Sekiz tane bu kuş aldık. Abi sen gel bizi yorma dedim. Şu kuşların atasını da ver.
Sarılar bana.
Bunlar var ya. Çok büyük kuşlar. Ben buldum bu kuşları. Kralına da verirsem namussuzum. Ama sizi çok severim. Dışarıda çekeyim mi kuşları? Yok abi dışarıda niye çekeyim? Işık lamba da yok. Mum yakmış kendine. Kuşu bırakıyor ya içeride. Bir tane çıkıyor mum sönüyor abi. Neyse abi anan aşağı baban yukarı dayı en son ayara getirdik. Kuşlar bu elimizde. Arabada kutu var, kutuya koyacağız. Kuşlara kutuya koymayın oğlum. Kutu kuşu mu lan onlar? Adam olun. Abi benim canım sıkma. Paramı verin ben. <laughs> Tamam abi kaç lira vereceğiz? Anne polis çağır. Kasma. Lan abi. Eyleme kurban. Ne kaspı, paranı vereceğiz. Kaç vereceğiz? Verin bir şeyler. <laughs> Hakan dedi ki sayın da verin bana. O zamanın parası yani şimdinin diyeyim ki beş bin lirasını verdik. Beş bini saydık verdik abi. Ondan sonra ertesi gün gittik abi, kuşlar öyle bantlamışız ki abi. Aa, kuyruk hep birbirine şöyle sarmış. Açmasın Hakan geldi oğlum açın dedi la. Adam akşam bildiğin dedi bizi dedi palyaço gibi oynattı. Adam palyaço gibi oynattı bizi dedi. Bunların hepsi kut dediler.
Makineler aç diyor.
Hepsi kut dedi yani. Şimdi kutun ne olduğunu soranlar var hani. Bu Hacı Bayram Camisi'nde yem attıkları.
Hacı Bayram Camii'nin önünde yem attılar, yabancılar bunlarla işte. Abi bir açtık kanatlarını abi dedi öyle. Tuncay'ı aradım. Yok Tuncay ben aradı. Ne yaptınız dedi. Allah ne yapayım kardeş dedim ha. Kuşların oradayız da dedim. Biraz hayal kırıklığı uğradık dedim.
Sen gel bendeki sarı.
Yukarı gelin de kardeş sarıları bir görün. <laughs> Onlar oyunu da varlar dedim. Yok lan dedi. Komşunun pencereye komşu. Komşunun pencerede bekliyorlar. Dedim ki kardeşim yapacak bir şey yok. Demek ki dayının dedim paraya ihtiyacı vardı. Dün akşamki nasipti. Şanslı dedim müşteri de bizdik. Yapacak bir şey yok dedim artık. Ne yapak dedim yani.